Kendini anlatıp derdimizi onlara.
Bu ışık hepimize fazla, geceyi böler.
Ey özgürlük. Başlamak gerek bazen hayatı sıfırdan. Bak öyle.
Memuru parmak izinin üzerinde yatay bir beyaz çizgi görüyor ve şüpheleniyor. Nitekim ondan sonra da bu ameliyatı geçirmiş olduğunu tabii ki tespit ediyor. Mesela onun zamanında kırmızı bir lekenin kan mı, pas mı yoksa domates salçası mı olduğunu ayırt edemiyorlardı.
Varlığı insanı gerçekten yaşadığını hissettiriyordu. Bütün duyularına odaklanmaya zorlayan, can sıkıcı gündelik detayları zihninden söküp atan o tetikte olma halini.
Bir de tabii İzmir'e gelmek çok hoş oldu. İstanbul o kadar soğuk ve suratsızdı ki sabah kemiklerim, ruhum ısındı adeta. Size de teşekkür ederim burada olduğunuz için.
Beğendiniz mi? Çok beğendik. Çok güzel bir gün geçirdik okullarla. Teşekkür ederiz. Rica ederim. İstanbul çok bir şehir. Çok güzel. Geldik. İçimiz ısındı. Çok güzel geçti. Arkadaşlar güzel planlamışlar.
Oturduğumuz yerde kalp kalbe, söz söze, dil gelir şiire.
Evet değerli konuklarımız, şimdi platformumuzun değerli Bornova Belediye Başkanımıza.
Efendim, öncelikle hoş geldiniz.
Okan abi biraz öne gelir misin abi?
Okan abinin bu kaleminden yazılan değerli onur belgesini alırken sosyal devlet ve toplumcu belediyecilik anlayışının çok güzel bir özetini sağlamış. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Katkı koyan tüm paydaşlarımıza minnettarım. Sağ olun.
Hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği en değerli sözlerden bir tanesi. Hepsi çok değerli ama bunun altında kitap yatıyor. İlmin kaynağı kitap.
Başkanım nasılsınız?
Hayırlı olsun. Girişim bilgini evet çok değerli. Bunu okuyup size geri dönüş yapacağım, yorumlayacağım.